Davetimizi kırmayıp icabet ettiniz. Memleketimizin meselelerini konuşmak için ilçemize, yaşadığımız mahallemize daha güzel hizmetler götürebilmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Geçtiğimiz günlerde yine toplu olarak hep birlikte bir aradaydık. O gün sizlere aslına bakarsanız bu toplantıdaki yol yürüyüşümüzle ilgili birkaç detayı ve genel bilgilendirmeyi de yapmıştık. Malumunuz önümüzde 2021 yılı yaklaşıyor. Biz de 2021 yılında belediyemiz olarak bütçe hazırlayacağız. Her yıl olduğu gibi. Hazırladığımız bütçeyle de sizlerin taleplerini karşılamaya çalışacağız. Dolayısıyla önce bütçeyi hazırlayıp sonra talepleri görmek esas, ama onun öncesinde de sizlerle birlikte talepleri oluşturup o taleplere göre bütçeyi oluşturmak en doğrusu. Çünkü böylece ayağını yorganına göre uzat sözüne sadık kalmış oluruz. Tabii bütçe bir belediyenin en önemli unsurlarından bir tanesi. Bu bütçemizin de şeffaf olması, katılımcı olması, demokratik olması bizler için çok önemli. İşte bu toplantılarla da biz bütçemizdeki bu üç özelliği de sizlerle birlikte yakalamış oluyoruz.
Aynı zamanda da daha etkin ve verimli bir bütçe ortaya koymanın ilk yol haritasını da çizmiş oluyoruz. Geçtiğimiz sene de yapmıştık bu toplantıları ve geçtiğimiz seneye göre bu yılımızı düzgün bir şekilde çok şükür bu vakte kadar getirdik. Önümüzdeki 4 aylık süre içerisinde de yine geçen yıl beraber planlamış olduğumuz meseleleri hayata geçirmeye bir bir devam edeceğiz. Şimdi çok fazla ben uzun uzun konuşmayacağım. Sözler sizde olacak. Şöyle sağ baştan sizinle başlayacağız. Özellikle 2021 yılı içerisinde yapılmasını arzu ettiğiniz en önemli hususları ifade etmenizi isteyeceğiz. İlgili başkan yardımcısı arkadaşlarımız kendileriyle ilgili olan bölümlerin notlarını alacak. Hüseyin Çolakoğlu tamamının notlarını alacak. Sonra bunları alacağız, harmanlayacağız. Harmanladığımız bu notları çarşamba günü, yani yarın müdür arkadaşlar kendi içerisinde, başkan yardımcıları ve müdürler kendi içinde hazırlanacaklar. Perşembe günü de biz müdürlerimizle bir araya geleceğiz ve sizlerden gelen taleplerin bütçesel karşılıklarını ayarlamaya çalışacağız. Tabii ki belki söylediğiniz her şey 2021 yılı içerisinde yapılamayabilir ama bunların her birinin planlı ve programlı bir şekilde yürütülebilmesini de inşallah bu toplantı vesilesiyle sağlamış olacağız. Bunu bir alışkanlık olarak kafamıza yazalım. Her yıl bu ayda biz sizlerle bu şekilde toplantımızı yapacağız bir sonraki yıl için. Şimdi 2021 özellikle tabii ki bu yıl içerisinde de söylemek istedikleriniz olursa onların da notunu aldırmaktan çekinmeyin.